Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Murder Myster iki oynuyoruz.
Bugün sizlerle, evet. Şimdi başlayalım. Birbirimize bakmıyoruz.
Evet.
Şimdi başlıyoruz.
Evet, başlıyoruz.
Asıl bana hüf.
Niye ki?
Kim olduğumuzu söylemeyeceğiz.
Ama birbirimizi öldürmeyeceğiz, tamam mı?
Aa, kim öldürdü? Allah.
Birbirimizi öldürmeyeceğiz, tamam mı?
Tamam, zaten ben değilim.
Katil olsa. Lan katili buldum.
Bazen yalan da...
Fırlatıyor bıçağı.
Ha noob. Lan lan. Zıpla zıpla. Beni havada öldürdü. Tamam, ben öldüm. Pro, pro mu?
Beni izle.
Tamam, izleyeyim. En başta zaten sen çıktın.
Şimdi o kişiden kaçıyoruz. Gelmiyormuş peşimden de. Ha, Şerif'i buldum ben.
Oh yeah.
Bakalım bir şey alabiliyor muyum? Yok. Alamıyorum. dört yüz katili öldürdüm.
Yes.
Ama ben öldürmedim.
Evet, sana da inanmak lazımmış. Tamam. Ve kahraman yemi kurtardı.
Gel. Sen burayı biliyorsundur belki. Gel sana bir yer göstereceğim.
Tamam.
Burayı biliyor musun?
Evet biliyorum.
Ama ben çıkamıyorum buradan. Sen çıkabiliyor musun? Ha, çıktım.
Çıktım. Lan sıkıştım.
Bana da öyle oluyor.
Sıkıştım. Heh. Tamam çıktım. Hop. Ay. Heh, çıktım.
Baş, başlıyor.
Hadi. Üf ya.
En sen benim şey çıkıyor hep.
Benim de.
Ne olduğunu biliyorum.
Ne?
Masum.
Evet.
Evet. Şimdi burayı da bu lan katil galiba bu.
Galiba katili biliyorum. Pençeli bir tane kız gelmişti. Beni öldürme katilse.
Oh. Ben bir adamım. O da bir kız. Gel, gel, gel. Kulağıma kadar bağırma.
Hahat.
Şerif. Gel, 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 gel Şerif.
<laughs>
Şerif, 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 Şerif. No club, please no. No. Faça faça.
Faça.
Watch up.
Hadi gel birlikte fotoğraf çekinelim.
Tamam koçum.
Şurada. Yukarıya gel.
Gelim gelim geliyorum geliyorum. Ben bir. Ben bir. Ben.
Ya.
Aa.
<laughs> Ben bir tane oyunun bug'ını buldum.
Hmm. Ne?
Masum değil, masum değil deyince masum çıkıyor. Katil değil deyince katil çıkıyor. Şerif değil deyince şerif çıkıyor.
Neden?
Benim şa- şansıma öyle gelmişti.
Maga.
Oh.
Aga. Kim öldürdü? Ben senden başka bir kızmış.
<laughs>
Kız, ne yapıyorsun kız?
Ben de öldüm.
Aa. Tırnaklı kız çok kötü.
Apart.
Tırnağı sevmeyiz.
Gel hadi fotoğraf çekineceğiz.
Tamam tamam. Ben çektim.
<laughs> Öyle değil.
<laughs>
<laughs> Yanıma gel. Evet şimdi.
Aptalca bir şey oldu ama. Ay. Zıpla zıpla.
Kafam asılı kaldı. Yakalama kaydedildi. Ben reset çekeceğim ya.
Niye?
Çünkü tuş basılı kaldı.
Ben öldüm.
<laughs> Nasıl durmuştum?
Hadi gel.
Popiş.
Aa, ben kızı düşürdüm. Hadi. Şimdi fotoğrafçı.
Ha bir şey yazmayın be.
Şimdi fotoğraf çekeceğiz. Gel buraya.
Gel.
Dans bir yap.
Dans.
Oraya değil, oraya değil.
Kumalala, kumalala, kumala sabes.
Dur Rüzgar. Beni görmüyor musun?
Görüyorum, görüyorum.
Oraya gel, dans bir yap.
Dans bir. Dans bir.
Hadi sen de dans bir yap.
Dans bir. Dans bir. Hayır, fotoğraf çek. Mobizen'e dikkat et.
Çektim.
Güzel çıktık mı?
Bakalım.
Sticking at your yacht wrestler. He's so skinny.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Okey.
Bu bu videoda sonuydu.
Evet arkadaşlar.
Kendinize
Bu kadar mı?
hepinize ya ne diyeceğim unuttum.
Komik.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.
Bye.
Bu videoya abone olun, like atmayı da unutmayın. Bay bay.
Bye. Bye bye.